Hocam öncelikle hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Erol Azgın, 1963 Gaziantep doğumluyum. Gaziantepspor'da takım kaptanlığı yaptım. Antrenörlük hayatımda Aksaray'da başladım. Tarsus İdman Yurdu, Göztepe, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, Erzincan, tekrar Tarsus, 3 defa Tarsus İdman Yurdu'nu çalıştırdım. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'u çalıştırırken 2011 yılında final oynadık Ordu Spor'a, Süper Lig'e çıkamadık. Hemşerimiz Muzaffer Bey kulüp başkanı olmuş. Haber gönderdi bize. Biz de tereddüt etmeden Nevşehirspor'un bana göre daha geç kaldığını düşünüyorum. Bir üçüncülüğe veya da ikinciliğe çıkmasından dolayı. Çünkü ben burada hem futbolculuk yılında hem antrenörlük yıllarımda kampa gelmiştik. Nevşehir ili kaldır diye düşünüyorum. Biz de hedefi yükselterek başkanımızın emriyle buraya geldik. İnşallah başarılı olacağız.
Hocam şu an görüşmeleri devam eden transferlerimiz var mı?
Aynen devam ediyor ama bu ara internette falan gezinen bazı futbolcuların isimleri var. Onun bizim alakamız yoktur. Koşan, mücadele eden bir ekip kurmak istiyoruz. Bunu yapabilecek güçte futbolcuları araştırıyoruz. Biliyorsunuz amatör lig, bazı profesyonel futbolcu arkadaşlarım ve kendi yetiştirdiğim futbolcularım da amatöre çevirerek bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyoruz.
Mevcut kadroyla görüştünüz mü hocam?
Yok, daha yeni geldim. Telefonda anlaştık. Size biraz önce espri hayatında anlattım. Yaklaşık 30 saatten beri uykusuzum. Yoldan geldim. Onun için hoş görün, kusura bakmayın.
Sağ olun hocam.
Siz de sağ olun.